Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size hamburger yaptım. Burada tavuklar pişiyor. Bu- Burada ekmeklere sos sıkıyorum. Kendimi ha- hamburgerci gibi hissediyorum. Zehracığım burada beni video çekiyor. Zehracığımla burada özel sos yaptık. Ekmekleri koyuyorum. Sıra marullarda. İki saat marul koymuşum. Koyuyorum koyuyorum bitmiyor. Az önce özel sosu yanlış koymuşum. Şimdi düzeltiyorum. Burada Zehracığım tavukları koyuyor içine ekmeklerin. İşte şimdi hamburgerlerimiz hazır. Burada yiyoruz. Afiyet olsun.